Bana izin verdiler. Benim bayrağımla, Türk bayrağıyla girmeme izin vermedi polis arkadaşlar. Üstümü aradılar, çantama baktılar. Elinizdeki ne dediler. Dedim bayrak, açın dediler. Açtım. Bunu sokamazsınız. Neden dedim. Bu mu korkutuyor yani, Türk bayrağı bu dedim. Bunun ne zararı var? İşte bizim de bayrağımız ama bununla içeri giremezsiniz dedi. Geldiğimiz nokta çok üzücü.
AKP hükümetinin bölünme sürecini halka anlatmak için görevlendirdiği akil insanlar gezilerine Sakarya'da devam etti. Akillerin karşısına İşçi Partisi, TGB, CHP ve HEPAR üyeleri dikildi. Toplantının yapıldığı salona alınmayan yurttaşlar otelin önünü eylem alanına çevirdi.
Dönecek. AKP halka hesap verecek.
Balıkesir'deki Akil İnsanlar heyetinin ziyareti de olaylı geçti. Halkı bölünme sürecine ikna etmek için düzenlenen toplantı yurttaşlara kapalıydı. Yüzlerce İşçi Partisi, TGB ve ADD üyesi içeri girmek istedi. Polis yurttaşları barikatla engelledi. Yurttaşlar polis barikatını dinlemedi, barikatı yıktı. Polis bu kez yurttaşlara biber gazıyla müdahale etti. Astım hastası olan bazı yurttaşlar rahatsızlandı. Otelin önünden ayrılmayan yurttaşlara polis biber gazı sıkmaya devam etti. Eylem burada da noktalanmadı. Toplantının yapıldığı otele İşçi Partili iki yurttaş girmeyi başardı. Akil insanlara soru sormak isteyen İşçi Partililere güvenlik müdahale ederek zorla çıkardı.
Bizden başka zaten orada muhalif yok yani. Muhalif Hiç kimse Tek muhalif.
Muhalif kimse yok. Kimse yok, kendi adamlar.
Otelin dört bir yanını kuşatan yurttaşların tepkisi bitmek bilmedi. Akillere bir tepki de Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği'nden geldi.
Atanan kişilerden akil insan olamaz. Türkiye'de Kürt meselesi diye bir şey yoktur. Terör meselesi vardır. 2. Terör örgütü Kürt vatandaşlarımızın temsilcisi asla olamaz.
Akil İnsanlar Karadeniz heyetine ise önemli bir uyarı geldi. Atatürk Meydanı'nda toplanan Kamu-Sen üyeleri, akilleri Giresun'da istemiyoruz dedi.
Tüm bu olaylar bize gösteriyor ki bu süreç çözüm süreci değil, çözülme ve bölünme sürecidir. Kiminle savaşıyor da barış gelecek? Sorun Türk-Kürt sorunu değil, terör sorunudur. Terörün sonuna